Arkadaşlar bilmem nelerin istilası altındayız diye bir şey. <laughs> Olta geldi.
Bence şuradan gidelim.
Oo! Ne?
Oha!
Ananı avradını.
Abi niye gelen geçen bana vuruyor?
Şimdi bakalım.
Bok mu var?
Al bin al bin al bin al bin al bin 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 bin.
Vural abi şimdi sen çok gizli bir...
Aha oh.
Aa!
Oo, hile yaptı.
Abi sür ona sür ona sür. Abi onu alalım.
Bir player neden hile yaptın?
Bir player ağzına ettim seni çocuk, bittin sen.
Yasin gel bana. Yasin bana gel. Yasin tut tut tut. Arka gel. Arka gel.
Vuruyor.
Arka gel. Vuruyor vuruyor vuruyor.
Vuruyor vuruyor.
Yasin helal sana. Adamsın. Yasin beni tutman lazım. Beni tutmuyorsun. Beni tutmuyorsun.
Beni tutma, beni tutma, beni tutma.
Beni tutmuyorsun. Beni tutmuyorsun. Beni... Ay! Evet dostlar, hepinize kocaman selam. Yepyeni bir gün, yepyeni bir en sevdiğiniz P U B G Mobile videoların birisiyle selamlıyorum sizleri. Dostlar sadece arbalet modundayız. Artık açıklamama gerek yok. Zaten biliyorsunuz sadece arbalet çıkıyor. Bakalım başımıza neler gelecek. A Ahmet arabanı kapıyorlar Ahmet senin. Al kardeşim helal.
Aldım abi, kim kapabilir?
Helal lan sana.
Hadi Allah'a emanet. Allah
Abi gel buraya.
Helal lan
korusun sizi, ben gidiyorum.
Orak var burada gel.
sana.
Gel gel.
Kardeşim ben arka eve doğru koşuyorum, dur.
Araba lazım olduğunda önceden söyleyin, ona göre geleyim abi. Çünkü ben bayağı bir gezeceğim arabayla.
Tamam. Tamam tamam. Biz de beraber takılalım.
Bir kill aldım.
Yakın temasta al.
Vallahi kaçıyorum.
Bekle senin a**ına koyacağım.
Geldi. Çaktım kafasına bir tane.
Vurdum. Vurdum.
Bir tane daha. Bir tane daha ağzına çaktım. Ağzına yüzüne çaktım. Ağzına çaktım. Sosislisi. Kardeşim sağdan soldan her yerden bize de alacaklar. Dikkatli oynayın. Hop. Aa vurulmuyor lan bu adam.
Aa, bir tane vurdum, bir tane vurdum.
Ağzına çaktım. Ağzına çaktım. Aa.
Canım canım.
Vural abi o benim, benim.
Baş. Bir dakika. Aa. Aa!
E, bir tane daha vurdum.
Aa, vuramıyorum.
Canı çok az onun. Canı çok az.
Oy düşürdüm onu.
Evet.
Bir tane daha.
Şundan silah almam lazım benim.
Al al al.
Özür dilerim.
Arkam.
Bir ha, tamam. Attığım için oranı senin.
Ara araba gelirse hepimiz ezer. Arabaya dikkat edin. Dikkat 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 dikkat. Kardeşim araba gel.
Oraya...
Allah'tan dedim ha can. <laughs>
Ama bir şey söyleyeyim mi? Benim yanımdan geçti araç.
Dört mermim olduğu için kıyamıyorum mermi. Şunun aynen kıçımıza çarparsa o. Çarptı bir dakika. Oy Ahmet Ahmet. Oğlum arabamıza bindi.
Abi abi gitmiyor.
Dur ben onu vururum, ben onu vururum. Hadi vurdum. Atladı galiba.
Hayır hayır burada.
<laughs> Bir de kafasını çıkartıyor ya. Arkadaşlar burada bir can pazarı yaşanıyor.
Kilin gitti. Kimse yok abi sen.
Oha, var var sağ üstte bak. Ez onu, ez onu, ez onu. Oo, arbaletim var onun. Saldır saldır bunu saldır. Oy!
Al abi lootunu al.
Bir dakika. Hemen alıyorum.
Nutella.
Abi geliyor.
Arbalet mermisini alacağım. Tamam dur dur öyle. Bas bas bas. Bas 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 bas. Oy ne headshot attım lan çocuğa.
Şimdi geri öbür tarafa gideyim.
Five minutes later.
Bak bu Kamil fark etti bize ha.
Kalktı mevzuyu. Bence onun işini bitirelim abi burada.
İşini bitirelim mi? Çek soteye, çek soteye. Kardeşim işin bitti. Aa, Ahmet bizim işimiz bitecek.
Abi gel abi gel öldüm.
Oğlum nasıl o? Ah Ahmet en son çocuğun işini bitiriyorduk.
Aa.
Sana ne oldu lan? Ahmet? Sana ne oldu lan?
Ulan Ahmet. Abi abi.
Reload atıyorum. Bir dakika. Ah tamam, doşladım. Ezilmesini sağlamaya çalışıyorum onun. Oy işte bu. Ahmet intikamın kanın yerde kalmayacak Ahmet. Oy engel oluyor.
Teşekkür ederim abi.
Arka, arkadaşı engel oluyor. Arkadaşı engel oluyor. Ay yanıma bindi Kamil. Bir dakika. Oy! Oy! What the fuck? <laughs> Oğlum! Oynadım. Oynadım. Bir dakika. Hadi bakayım yatın aşağı kardeşim. Ahmet'i kimse öldüremez lan. Oğlum ben neyim lan?
Hadi bakayım.
The Boss. The Boss in Arbalet. The Boss Arbalet sürümüyüm ben. Hadi vurdum. Boşladım. Bir dakika. Reload atmam lazım.
O da arabaya bindi.
Reload atmam lazım.
Ver arabayı sürsün abi.
O atıyor, o atıyor, o atıyor.
O da reload atıyor. O... Ağzına sıçayım ya. Ev vlogu cumartesi veya pazar arkadaşlar. Kesin yüzde yüz şüphesiz. Ondan üç gün hemen sonra da soru cevap. Her şey dahil. Bütün sorular.
E diğerinin benzini daha fazlaydı.
Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Ötekine geçelim.
Elin kan... O, o pala atıyor, bak bak tipe bak. <laughs> Arkadaşlar halen başaramadık. Farkındayız ama başaramayacağız diye bir şey yok. Eminiz, gidelim.
Aha iki tane arbalet buldum.
Oo, birini ben... O ne kardeş, yarısını bana ver. Heh, tamam.
Baba burada burada.
Arkanda.
Adam geldi, adam geldi.
Arkanda arkanda arkanda.
Olta geldi. Aa, olta yedim. Bana beni dalıyor, beni dalıyor, beni dalıyor. Beni dalıyor.
Beni, beni geldim geldim.
Beni dalıyor, beni dalıyor. Beni dalıyor. Beni nasıl koruyacaksınız burada çok merak ediyorum, dur bak.
Aha! Lan Yasin Allah cezanı vermiyor.
Arka geldi, arka, arka geldi.
Arkadakini vur arkanda.
Nerede?
Gel lan arkan.
Oğlum kimse yok
Ön geldi. Her
Arkanda.
burada.
yer geldi.
Koruyun.
Kardeşim, bir kit basmama izin verirlerse çok güzel olur.
Koruyun bizi.
Ha.
Tamam kitini de ben sabah.
Olta geldi. Allah belanı. Allah'ım yardım et. Ben gidiyorum. Arkadaşlar gelin gelin arabaya, çocuklar arabaya. Ne olur arabaya koşun. Allah aşkına arabaya koşun. Arabaya koşun.
Ya
Arabaya koşun.
Koş koş koş
Koko, Koko yapma bak.
Yapma oğlum ya.
koş koş koş.
Yapma oğlum ya.
Ben seni övdüm.
Yasin'i nasıl alacağız?
Zıplıyor abi.
Yasin'i nasıl alacağız?
Alamayacağım.
Zıplıyor, zıplıyor.
Alamayacağım.
Zıplıyormuş, zıplıyormuş.
Evet. Arbalet falan bırakıyor.
Alıyoruz o zaman.
Ya kurban
Aa.
Geldim geldim gel.
olayım ben sana ya.
Oğlum tamam da geldim ama seni kaldırırken beni dövecekler.
Hayır Koko abi bu.
Ay çok güzel bayılttım.
Tutuyorum. Yasin tutuyorum. Canan, Ahmet gelin buraya. Yasin tutarken beni...
Abi bir dakika, mermi
Abi mermi alıp geliyorum.
Koko seni yerim.
alıyoruz.
Koko kalp alabilir miyiz? Arabamız nerede? Olta geldi.
Aldılar, aldılar mı acaba?
Biri düştü.
Arbalet mermisi var mı ya?
Oku var.
Bana birkaç tane atabilecek.
Atacağım da ne? Şu, şuradan bir çıkalım.
Tamam.
Yasin, arabamız nerede oğlum? Ahmet.
Aldılar herhalde ya.
Abi en son sendeydi.
Abi biz... Aa var var.
Geliyorum.
Gel gel bana gelin, bana gelin, bana gelin. Araba buldum. Allahu Ekber. Lütfen düşmeyin.
Koko'yu düşürdün Ahmet.
Düşmeyin, düşmeyin, düşmeyin. Ahmet ağzına sıçayım sen.
Koko fark etmedim.
<gasps> Araba skinine bak. İlk defa deniyorum şu an bunu.
Oha.
Oğlum çok
Koko'yu
Abi Koko
iyi mi?
düşürdükten sonra fark ettim bu arada.
Ha,
Koko
Ya.
Özür dilerim Koko için.
benim.
istiyorsa
Yok mu? Yok mu Koko'yu hepimizin eklemesi?
para ben ekleyeceğim.
Ben ekledim bu arada.
Koko I D'ni atsana şeye.
Ben düşürdüm ama fark etmedim.
E, Ahmet Yasin'in Instagram'ına falan at.
Ben benzin basıyorum bir tane.
Tamam, ben basmıyorum.
Abi direkt şoför değişikliği yapmamız lazım. Skinden tanıyorlar. Oy, içimize girdi.
Hadi Allah'a emanet. Hadi gelin bulun lan şimdi. Ah!
Five minutes later.
Peki inip arkadaki arabanın arabayı tavalamadık mı?
Aa çok iyi olur.
Bunlar tavalanmaz bence.
Yine soktum, yine soktum, yine soktum. İki ok birden arabaya sık.
Dön yukarı.
Adama vurmaya çalışma. Arabaya sık. Bekle. Oğlum sokamadım. Oğlum bu mesafeden yaparsanız ölürüz. Ölürüz. Kaçın. Aa!
Uy, buggy.
Oy!
Buggy, oha.
Oy!
Oha!
Arbalet var, arbalet var,
Ahmet nasıl yaptın lan onu?
Arbaleti var, arbaleti var.
arbalet var.
Evet.
Ama alırsak muhtemelen ölürüz.
Bu sefer bize
Gel.
Oy.
çaktılar.
Araba patlayabilir.
Aa bırakmıyor. Peşimi bırak. La git la git la. La git sal beni.
Düşürdüm onu. Yes bebeğim. Çaktım arbaleti. Oy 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 oy.
Ne oluyor, ne oluyor?
Oy oy.
Oha.
Olta geldi.
Bence buradan gidelim abi. Oha.
Oo! Ne?
Oha.
Ananı avradını.
Oğlum sen hayatında böyle bir vuruş bir daha atabilecek misin? Bir düşün bakalım.
Lan niye gelen geçen bana vuruyor?
Oha.
Arkadaşlar Yasin arabadan levye fırlatarak arka arabadaki adamı düşürdü.
Alana gidiyorum ben.
Oğlum adam şeyi çıktı. Aa, Aa öleceğiz.
Ö- öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz.
Öleceğiz. Düşürdüm onu.
Buggy'yi çek, buggy'yi çek, buggy'yi çek.
Bir dakika.
Yasin alsana beni. Yasin onu yumruklamayı bu da.
Onu da öldürdüm. Oy
Ben de.
Yasin öldü.
Yasin. Oğlum bir düşmeyin ya. Nasıl kaldıracağım?
Alırsın bence abi ya. Bir denesene.
Alamaz, alamaz.
Bence ezerler.
Önde al abi beni. Önde götür. Al önüne.
Tamam zıplıyor
Ha,
Götür abi.
zıplıyor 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 zıplıyor.
zıplıyor.
Abi
Kardeşim lütfen yapma. Kardeşim yapma kardeşim. Kardeşim seni seviyorum. Kardeşim. Al onu da, al onu da.
Tam
Sen canını bas.
Aşağı öldü mü?
Evet evet.
Arbalet mi o?
Yapma. Oğlum ben de alana düşeceğim. Alana düşeceğim. Aa, arbalet atıyor.
Ya.
Birisi arbalet atıyor. Nereden atıyor?
Gelsin al al alırsın.
Vur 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 bunu vur. Beni bitirmeye çalışıyor. Beni bitirmeye çalışıyor. Döv döv döv. Beni bitirmeye çalışıyor sadece. Oğlum arbalet tavan, tavan ya da palan yok mu?
TikTok. TikTokçu bu ya.
Abi Kutalp diyor ki ne ben daha diyor yarınki videoyu editlemedim. Eğer bana ölmezse editlemem diyor.
Editlememiş mi daha? Oğlum sen topik misin lan?
Evet.
Oğlum Kutalp sen harbiden onu editlemedin mi?
Ay.
Ağzına tükürdüm. Ne yapıyorsunuz lan bizim custom room'da ya?
Ölmezsin abi ölmezsin. Sen Vural Üzülsün. Sen daha yeni bir milyon oldun.
Adam var yanımda.
Oha kılıca baksana abi. Ey maşallah. Lan ne oluyor? Pingi var.
Tamam düşürdüm onu, düşürdüm onu. Evet evet pingi var ama düşürdüm. Tamam tamam yol ortasında fazla gezmeyin.
Al lan manyak mısın sen?
Yol ortasında fazla geçmeyin, gel.
Abi geliyor, abi geliyor, abi.
Gelsin. O arbaleti var.
Abi
Vur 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 vururuz.
bana
Ben de gelin bir dakika.
Helal. Bitir bitir bitir, arbaletini alacağız. Sametçim arbalet. Oy arkadaşı geldi.
Size geliyorlar, size geliyorlar.
Onu da düşürdüm, onu da düşürdüm. Gelene gidene, gelene gidene. Gelene gidene, gelene gidene. Gelene gidene, gelene gidene. Gelene gidene.
Ölmeyin.
Aaaa!
Geleceğim ölmeyin.
Bitirmesin, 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 bitirmesin.
Ölmeyin.
Be Lan vurun şunu. Tamam.
Aa, düşürdüm tamam.
Kapıyı tutun, biriniz kapıyı tutun, biriniz şey kaldırın.
Otur, kaldır, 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 kaldır. Orada bizi öldürürler,
Abi alın bulacağım ben size. Alın alın.
Gel gel.
öldürürler orada.
Öldürmezler alın alın.
Tamam binin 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 binin. İndim ben, bindim bindim.
Aa, şunu öldürelim, şunu öldürelim.
Bulacağım ben.
Bindim. Bindim bindim.
Arbalet var, bir saniye, bir saniye, arbalet var.
Al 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 çabuk al çabuk al çabuk al. Bin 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 bin. Al bin al bin al bin al bin al bin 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 bin.
Bin, ne?
Bir şey söyleyin bana.
Ben de arbalet.
İnanıyor musunuz?
Evet.
inanıyor.
İnanıyor musunuz? Ne kadar inanıyorsunuz?
İnanıyoruz.
Çok.
Tamam ben de
Abi inancı boş verin bana gelin. Araba buldum. Arkamıza yedik.
Arbalet deneyecek.
O ya git şoförü mü vurdun ya?
Oy!
Bin, bin, bin.
Bas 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 bas.
Cidden mi ya?
Aga be, ulan Ahmet için yakıyoruz.
Aga be.
Aa. Birbirlerine çakışacaklar şimdi. Hazır mısın abi?
Orada bir çakışma yaşandı.
Uy, ne güzel kaçtık diyecek.
Oy! Çok araba var, çok araba var.
Kaçamamışız, kaçamamışız.
Oy!
Helal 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 helal.
Bitirdim, bitirdim, bitirdim.
Helal.
Arbaleti vardı. Ay o da.
Alamayız hiçbir şekilde buradan bir şey.
Evet evet. Oo, çok araba var. Çok fazla araba var.
Allah fake atıp buraya tekrar gelmek lazım bak.
Başarabiliriz lütfen, başarabiliriz.
Infoyu koyuyorum.
Vural abi şimdi senin çok gizli bir...
Aha o.
Aa, almış.
Oo, hile yaptı.
Abi sür sür ona sür ona sür ona sür ona sür ona almam.
Hile yaptı.
Abi ona
Hayır, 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 hayır.
Win player niye böyle bir hile yaptın?
Vural abi bir can bassın. Vural abi bir can bassın, alacağız onu.
abi onu alalım.
Win player neden hile yaptın?
Bir player ağzını ettim senin çocuk, bittin sen.
Vallahi arkadaşlar oyunumuzda hile yapan da var şu anda ama belki hatasını anlayıp pişman olmuş olabilir çünkü başka kimseyi vurmadı ama emin değiliz yine de. Bakalım abi, dur bakalım neler olacak.
Bence o
Bir de saklıyor. <laughs> Bekle ben canımı basayım sonra geçeceğim, yer değiştireceğim.
M iki kullanan var hala, A U G var.
Aa, vuruyor ya.
para
Kara mı?
Kara mı?
Kara mı?
para mı?
Kara mı?
Mı?
Abi arkadaşlar bilmem nelerin istilası altındayız diye bir şey.
Abi ama
<laughs> Abi sürekli hile yapanlar çıktı ya.
<laughs>
Niye silah kullanıyorlar bilmiyorum ama gerçekten bir de adında kara vardı, yazıklar olsun. Arkadaşlar biz onca çile çektik, derbeder olduk. Bizim şu anda oyunumuzda hile yapanlar var ama ona rağmen başarmayı deneyeceğiz. İnanıyorum. Hayır.
Şu an şekilden şekile giriyoruz.
Oğlum tava fırlatıyor lan. Oha! <laughs> Oha! Oha!
Uy.
Herkes sak.
Hani el
Kaç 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 buradan, kaç buradan, kaç buradan. Abi ay
şey,
Allah belanı versin.
arabamız patlatamazlar.
aracı araç araç araç.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Toros'u alalım mı? Şu Toros'u alalım mı?
Patlatamazlar.
Alamadık.
Al bir anda. Alamayız, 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 alamayız.
Nasıl?
Alamayız, alamayız. Boş ver, patlatamazlar.
Kim atladı? Kim atladı?
Boş ver, boş ver. Patlatamazlar, patlatamazlar.
Tamam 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 tamam.
Bizim arabayı iyice canını azaltmaya oynuyorlar bu arada, farkında mısınız?
Aynen.
Abi zaten canı çok az arabanın.
Yukarıda tepe tepe tepe. Aynen aynen oraya oraya.
Ama başarabiliriz ki.
Ezer. Ezersin onu.
Hadi oğlum.
Ağaca falan çarpmak da istemiyorum.
Cover alıyor, cover alıyor. Vurur o bizi, vurur o bizi. Oy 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 oy.
Onun lootu vardır ha.
Aa, oy düşürdüm onu.
Bak o.
Ay, helal helal helal.
Düşürdüm onu. Bir dakika.
Aradan alayım. Loot'u alayım mı aradan?
Vuramadım. Hadi oğlum. Yapabiliriz. Patlamayacağız, patlamayacağız, patlamayacağız. Şuraya bak. Bu ne oğlum, ters arabada adam var. <laughs> Oy, alev aldık. Alev aldık.
Bizim inmemiz lazım. Aa, şu arabayı alalım, şu arabayı alalım.
Sağda bir araba. Sağda araba var Yasin, aynen. Sağda araba var Yasin.
Sağa git, sağa git.
Yasin kör gözünü var ya Yasin.
Öleceğiz, öleceğiz. <laughs> Yasin sol.
Yasin kör. Yasin kör gözünü bırak burada.
Dur, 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 dur.
Bin.
Ben bindim.
Tek şeyi yok. Yakıtı yok.
Yandık, yandık. Geçmiş olsun.
Bin tekrar geri bin. Geri bin. Geri bin. Geri bin. Bindim bindim. Patlamayacağız. Patlamayacağız.
Atlayıcı.
Patlamayacağız. Hayır.
Ali lazım.
Patlamayacağız.
Ali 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 Ali. Ali gel.
Kötü bak bak.
Yapma yapma yapma. Alan dışında ölürüz. Alan dışında ölürüz. Yapma, alan dışına çıkma. Bir dakika. Patlamayacağız.
Bir yere çarpmayın sakın.
Helal. Evet evet çarpma.
Sakın bir yere çarpmayın.
Yasin sadece çarpma. Yasin sadece çarpma. Yasin sadece çarpma. Allahu Ekber. Alana düş.
Ya.
Yasin çarpma. Bin lan bin. Lan binin. Bin bin bin. Bin bin bin.
Bin. Aa! Tamam sen git.
Ay. Ya Canan ne işin var başka el alemin arabasında?
Sıkıntı yok.
Gel gel gel. Allah.
Tamam ben tamam bir tamam.
Canan el alemin arabasında ne?
<laughs> Sıkıntı yok. Hadi şu aldım, arabayı aldım. İnin ondan, inin
O tamam tamam tamam
Valla.
ondan.
çok iyi çok iyi çok iyi.
Ondan inin, ondan inin.
İnemeyiz şu an, inemeyiz. Şu an inersek ağzımıza sıçarlar.
Allah birini.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Ah. Dur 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 dur. Of of of. Ananı. Ah. Allah. Ah, öleceğim.
Bir.
Öleceğim.
Gel gel gel.
Niye indik? Niye indik? Niye indik? Niye indik?
Buna gelin, buna gelin, buna gelin, buna
Gel canım.
Canan nerede? Gel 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 gel.
gel gel gel. Bin abi, bin bin gel.
Bindi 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 bindi.
Ha şunu ezdim dur.
Tamam bindik. Ez bunu, ez bunu, ez bunları, ez bunları.
Aa.
Alacağım biraz, siz şey yapın.
Bitirdim onu.
İnme in.
Ba bitirdim, bitirdim, bitirdim.
Bin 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 bin.
Boş ver loot'u, boş ver loot'u, boş ver loot'u.
Bin bin.
İki mermi kaldı. Bir dakika. İndi adam.
Aa çocuğun aracındayım.
Ay vurdum, pati vurdum çocuğa. Çocuğun canı yok.
Tamam dönüyor, dönüyoruz. Vur abi vur abi.
Vurdum ben demin. Mermi bitti. Mermi bitti.
Ters döndük. Ters döndük. İn in in. Baş diğer arabaya bin. Diğer arabaya bin. Bin bin.
Ah ah vuruyor.
Aa!
Vuruyor. Ah uh. Ağzına sıçayım, arbalet yedim. Vurun şunu. Başıma gelin. Bana gelin. Bana gelin. Koru beni, koru beni, koru beni.
Vural abi bir şeyim yok.
Biriniz koruyun.
Bir...
Bir, kaldır kaldır. Biriniz koruyun. Tavayla saldır Canan. Tavayı çek.
Tamam tamam tamam.
Arbaletçi var. Arbaletçi var. Arbaletçi var. Arbalet.
Aa.
Ah yapma. Lütfen lütfen, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik çocuklar. Yasin tavanı çek, vur kafasına. Kafasına vur. Ağzına sıç. Evet Yasin gidiyor. Yasin vur şunu. Yasin gel bana. Yasin bana gel. Yasin tut tut tut.
Beni...
Arka geliyor.
Aa.
Arka geldi.
Vuruyor.
Arka geldi. Vuruyor vuruyor vuruyor.
Vuruyor vuruyor.
Yasin helal sana. Adamsın. Yasin beni tutman lazım. Beni tutmuyorsun. Beni tutmuyorsun.
Beni tutma beni tutma beni tutma.
Beni tutmuyorsun. Beni tutmuyorsun. Beni... Ay canıma bak. Canıma bak. Canıma bak. Canım yok. Canım yok. Canım yok. Canım.
Bir dakika, bir dakika. Biri, biri var aşağıda.
Yasin nasıl gideceğiz? Yasin. Yasin şey yap, bir şey yap. Yasin roket at, C dört at, bir şey at.
Geliyor geliyor.
Bana vurmaması lazım. Gitme sürü, bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana yardım et. Bismillah. Gel lan buraya, ağzına çaktım seni, ben buraya kadar yüzmüşüm. Ağzına tükürdüm seni. Ağzına.
Hadi bakayım.
Yes bebeğim be. İşte bu be. Let's go. Arkadaşlar biz çok keyif aldık. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz ve böyle videoların devamı için kesinlikle birer like atmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. <laughs> Görüşürüz.